Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya-Türkiye Ortak İzleme Merkezi'nin Ağdam'da kurulacağını duyurdu. Birazdan Azerbaycan haberlerine devam edeceğiz ama öncelikle Cezayir Başbakanı Abdülaziz Cerat'tan önemli bir açıklama geldi. Açıklamayı görmektesiniz. Önemli bir açıklama olduğunu söyleyelim. Biz de sonuna kadar kardeş Cezayir halkının yanında yer almalıyız. Yine bugün yapılan paylaşımda yerli malı haftası kutlu olsun şeklinde yerli sistemlerimizi gösteren gurur verici fotoğraflar paylaşılmış. Bugün Milli Savunma Bakanlığımız tarafından Katar'da eğitimlerin devam ettiği belirtilmiş. Burada fırtınaları da görmekteyiz. Yine bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistan'ı Türk Keneşi'ne davet etti. Türk Keneşi'nde bilindiği gibi Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye bulunurken gözlemci ülkeler olarak Macaristan bulunuyor. Türkmenistan'ın da davet edilmesiyle büyük ihtimalle katılacağını belirtelim. Yine dönem başkanı olarak ise İlham Aliyev görev yapıyor. Onursal başkanın Nur Sultan Nazarbayev olduğunu, genel sekreterin ise Kazakistanlı Bağdat Amreyev olduğunu belirtelim. Diğer gelişmelere bakalım. Yunanistan bayraklı ham petrol tankeri Marata, Tüpraş İzmir Rafinerisi açık deniz platformuna yanaşıyor. Bununla ilgili fotoğraf paylaşılmış. Geminin 1 ton petrol taşıyabildiğini belirtelim. 244 metre uzunluğunda ve genişliği 42 metre. Yunan bayraklı olması tabii ki de ticari olduğunu belirtir. Bir diğer gelişmeye bakalım. İran'ın Hafter'e desteği Türk basınında da yer almış. Artık biz İran'dan bıktık. Dolayısıyla bu haberi de okumuyoruz. Yine bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Libya'da 18 ay daha görev süresinin uzatılacağı sinyalini verdi. Bilindiği gibi sürekli tezkere çıkıyor. Yine Libya'da LNA yani sözde Libya Ulusal Ordusu Sözcüsü Ahmet El Mismari'den açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, petrol ve petrol limanlarına erişim sağlamayı hedefliyor ve Müslüman kardeşleri Libya'nın geçim kaynağını kontrol etmek için kullanıyor ve onları bunun anahtarı olarak görüyor şeklinde ağlamaya devam etti. Özbekistan Cumhurbaşkanı ise Azerbaycan Cumhurbaşkanı arayarak Karabağ'daki her şeyin sona ermesi nedeniyle kutladı. Biraz geç olmadı mı diyoruz. Yine Cebrail'de fidanlar dikiliyor. Bunu da görmekteyiz. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, hükümet istifa etmeli. Dürüst olmak gerekirse bu adımda olağan dışı bir şey görmüyorum. Devlet başkanının önerisine ilk yanıt verecek, geçici veya ulusal bir rıza oluşturulmalı. Fakat şunu da söyleyelim, aslında Sarkisyan'ın da istifa etmesi isteniyor. Yani sadece Paşinyan'ın değil, bu açıklamayı yapan kişinin de. Yine Ülkü Ocakları Yöneticisi GAMO Genel Başkan Yardımcısı Elyar Türkiye'nin paylaşımını görüyorsunuz. Bugün zaten İran hakkında o kadar çok haber yaptık ki dediğimiz gibi biz bıktık. Burada gerçekten güzel bir açıklama yaptı. Durdurup okuyabilirsiniz. Yine İran'ın Hardline Kayhan Devlet Gazetesi'nden Türkiye'ye yönelik bir başlığı görmektesiniz. Burada Türkleri Moğolistan'a göndermeliyiz şeklinde bir başlık atılmış. Gerçekten Gülüp geçiyoruz. Lütfen son cümleyi dikkatlice okuyun, artık şaka gibi. Yine sosyal medya üzerinden bugün Twitter'a bakarsanız gündem İran'dı. İranlıların en çok paylaştığı görselleri görmektesiniz. İlk görselde Türkiye'yi Kuzeybatı Azerbaycan toprağı olarak gösteriyorlar şeklinde bir paylaşım yapılmış. Yine İranlı hesapların paylaştığı diğer haritada kullanılan haritalardan biri Ahameniş İmparatorluğu dönemi, yani M.Ö. 6. yüzyılda Perslerin bilindiği gibi o zaman ateşle olan bağlarını bilmektesiniz. Diğeri ise Türk hanedanı olan Safavi Devleti. Neden bunu paylaştıklarını sizler de biliyorsunuz. Yine Çin'e giden ilk ihracat treninin Kazakistan'a vardığı belirtilmiş. Tren 2 kıta, 2 deniz ve 5 ülke sınırını geçtikten sonra Çin'in Xi'an şehrine varacak. Bununla ilgili videolar ve fotoğraflar paylaşılmış. Yine bugün Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımda Türkiye ile Arnavutluk arasında imzalanan hibe anlaşması kapsamında yerli ve milli imkanlarla üretilen ve testlerden geçen bazı ekipmanların ve Arnavutluk Deniz Kuvvetleri personeli için gönderilen üniformalar Tiran'da yetkililere teslim edildi şeklinde 4 adet fotoğraf paylaşılmış. 1939 ve 1945 yılları arasındaki gemilerimizi görmektesiniz. Yine son birkaç ayda dikkat çeken P-8A müşterek uçuşlarından bahsedelim. Haziran'da Karadeniz, daha sonraki aylarda tekrardan Karadeniz, ardından belli bir süre Baltık derken tekrardan Karadeniz, Doğu Akdeniz ve Karadeniz Poseidonları da görmektesiniz. Burada Karadeniz, Baltık ve Doğu Akdeniz üzerinde Amerika bunları sık sık uçuruyor. Bunları uçurmalarındaki temel amacın Rusya olduğunu belirtsek bile Akdeniz'de tabii ki de kime karşı uçurduklarını bilmekteyiz. Rusya'dan bir haber aktaralım. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Naledi Pandor'la görüştüğü belirtilmiş. Güney Afrika Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı olduğunu da belirtelim. Bir ekonomi haberi aktaralım. Ekonomik ve üretilebilir sistem yani EOS ile donanım kartları üzerindeki devre elemanlarının kolayca ulaşılabilir olmasına, devre elemanlarının ve devre yollarının düzgün yerleşimine özen gösterilmiş ve donanım ürünlerinin ekonomik ve üretilebilir olması dikkate alınmıştır. Bunu neden aktarıyoruz? Çünkü Türkiye'ye büyük kazanım sağlayacak. Dilerseniz ondan bahsedelim. Öncelikle otomasyon sistemlerine yönelik kurumsal standartlar oluşacak, dışa bağımlılık azalacak, uzaktan izleme ve kontrol kabiliyetleri kazandırılacak, kurum içi kaynak ve mühendislik kapasitesi güçlendirilecek, dışa bağımlı sistemler kullanılmasından kaynaklanan satın alınan sistemlerin yeni istekleri karşılayamaması, yüksek maliyet ve yedek parça bulunmasında yaşanan zorluk gibi problemler böylelikle sona ermiş olacak.
Agit'ten bir haber aktaralım. Agit Minsk grubu eş başkanları bugün Bakü'de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir görüşme gerçekleştirdi. Aliyev, yeni bir durum ortaya çıkmıştır artık. Azerbaycan 30 yıldır devam eden sorunu çözdü. Karabağ sorunu artık tarihe karıştı. Maalesef Minsk grubu sorunla ilgili hiçbir rol oynamadı şeklinde bir açıklama yaptı. İngiltere Savunma Bakanı Wallace'tan Türkiye'ye övgüler gelmiş. İHA'ların kökleri Türk inovasyonundan doğmuştur. Hassas yabancı programlara erişim elde etmeleri engellenince eskiden bizim yaptığımız şeyi çok iyi yaptılar, yenilik yaptılar şeklinde bir açıklama yapıldı.
Kuruluş ve kurtuluşun merkezi olan Söğüt ilçesinde konuştu.
Jandarma Genel Komutanlığı adına taktik tekerlekli zırhlı araç sürücüsü olarak yetiştirilecek personel birliğimize geldiği andan itibaren öncelikle psikoteknik test faaliyeti, sonra test sürüşü, ardından binek araçlarla güvenli sürüş teknikleri eğitimine tabi tutulmaktadır.
375 beygir güç üretmektedir.
Tek tek atış.